Evet, iyi akşamlar. Öncelikle şöyle bir milli takım arası 17 günlük bir aradan sonra oynanan maç. Her şeyden evvel bir kere şeyi özlemişiz, oyunu özlemişiz. Oyunu konuşup oyunun içinde kalmayı, oyunu geliştirmeyi, oyuncuyu geliştirmeyi, sahanın içinde kalmaya ben ve ekibim devam ediyor olacağız. Bizim hedefimiz <clears throat> lig üçüncülüğü. Bunun için sonuna kadar sağlıklı biçimde mücadele ediyoruz. Özellikle oyuncularım son 2 haftalık süreçte sadece biz değil tabii Türk futbolunun da yakından ilgilendiği süreci net bir şekilde yaşamış bulunuyoruz. Bunun için de oyuncularımızı net bir şekilde bunun içinden çıkartıp onların mutlu olduğu alanın saha, sahadaki oyun ve skor alabilmek olduğunu motivasyon amaçlı birebir görüşmelerde bunları ifade ettik. Sonra da sahada ne yapacaklarına baktık. Bugün oyuna döndüğümüzde baktığında Konyaspor hem şehir olarak hem bir futbol kültürü olarak, tarihi olarak çok önemli bir futbol şehri. Bugün belki bulunduğu durum kadro kalitesi, oyun kalitesini göstermiyor ama buradan da sağlıklı bir biçimde çıkacaklar diye düşünüyorum. Oyun şöyle başladı. 4. dakika yanlış hatırlamıyorsam 2 tane final pası atamadık. Karşı karşıya kalabilirdik. Oyundaki üstünlüğümüz son derece sağlıklı biçimde gidiyordu. Sonrasında harika bir vuruş. Oyunun aslında senaryosu böyle değilken değişti. Çünkü rakip çok geçiş bir takımıydı. Bundan sonraki süreçte Konyaspor topa daha fazla sahip oldu. Çünkü o sorumluluk ve geride olduğu için bu riskleri alacaktı. Düzgün ayakları var. Topa da sahip olabiliyorlar. Bizim bu bölümde belki rakibe pozisyon vermedik ama bu bölümde rakibi ikinci bölgede beklerken, 2.5'ta beklerken baskılarımızı daha sert sırtında giderek rakibi daha çok geriye püskürtmemiz gereken yerde biraz bu baskılarda uzak kaldık. İkinci yarıda yakaladığımız penaltı, rakibin artık tamamen riskleri aldı, kenar ortalar yaptı pozisyonunda da bir formasyon değişikliği yaptık orada. Son bölümde Fernandez'e attık. Top rakipteyken iki stoperin arasına soktuk. Sonra tamamen bir beşliğe döndük. 5-4-1'e döndük. Kenar ortası çok fazla gelmeye başladı. Kenarları katabilmek için. Sonra taksi oyuna girip harika bir vuruş yaptı. Bugün itibariyle üçüncülük hedefi için, bizim için kazandığımız için son derece mutluyuz. Konyaspor dediğim gibi iyi bir takım. Bugün kazanmayı hak ettik. Harika goller oldu. Harika bir galibiyet oldu. Oyuncularımı tebrik ediyorum ve Konyaspor'a bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. Biraz evvel konuşmamın başında teşekkür ederim. Biraz evvel konuşmamın başında Abdullah Avcı ve ekibi bu zamana kadar ki çok net bilmeniz lazım. Oyun ve oyunun içinde kalıp oyunu geliştirmek, Ve oyuncuyu geliştirmekle ilgili bir ifade kullandım. Bu süreç bununla böyle devam edecek. Şöyle bir şey var. Bütün yaşanan olaylarla ilgili. Ve bunu söylüyorum ama hiçbir şekilde bu bizde başlık veya manşet olmuyor. Futbolun bütün paydaşları, sizler, bizler, teknik adamlar, antrenörler, futbolcular, yöneticiler, başkanlar, dilimizi, üslubumuzu değiştirmediğimiz sürece kalbimizi, gönlümüzü de değiştiremeyeceğiz. Sorumluluk sahibi insanlar sorumlu davranacaklar. Dillerini, üsluplarını değiştirirlerse o zaman her şey daha güzel olacak. Bu oyunun, bu futbolun güzel ve geliştirme ve iyileştirme yönü var. Her şartta futbol oynanıyor. Onun için ben bu tarafından bakıyorum. Konyaspor bu bizim yaptığımız bir eylem değil. Bunun herkesin de bir şekilde destek oldu. Eylem mi denir buna veya bir duruş mu denir? Yani çok ben o tarafında hiç ilgilenmediğim bir tarafı aslında baktığında. Ben ancasında şöyle bugün şöyle bakabilirim. Biraz evvel yayıncı kuruluşta da söyledim. 17 gün sonra maç oynadık. 9 gün sonra bir maç daha oynayacağız. Bir futbol takımı için ritimler açısından, maç oynama açısından, yani oyundaki devamlılığı sağlamak açısından sağlıklı bir durum değil. 26 gündeki maç. TFF. Rica ediyorum. Sezon başı planlamaları yaparken takvimleri. Bunun üzerine dururlarsa bu son derece sağlıklı olur. Bu bir futbol bizim için de, Konyaspor için de, bir başkası için de doğru bir süreç değil. Şimdi 9 gün sonra bir maç daha oynayacağız. Kendi sahamızda. Onun için dediğim gibi sorumluluk sahibi insanlar dillerini, üsluplarını değiştirirlerse bütün paydaşlar bu oyunun güzel yanından faydalanabiliriz diye düşünüyorum. Uğurcan Çakır, Türk milli takımının kalecisi, 2 sene 2 son turnuvada da Avrupa Şampiyonası'na gitmiş milli takımın kalecisidir. Yani şimdi burada bunlara cevap vermek istemiyorum. Ben Uğurcan'ın yaptığı bir yanlış varsa onu zaten kendisiyle konuşurum. Ama her yerde aynı şekilde milli takım kalecisiyle bir şeyle karşılaşabiliyorsa bu da çok sağlıklı bir durum değil. Onun için şunu demek istiyorum. Dilimizi, üslubumuzu hepimiz.
Hayır, siz az önce sorumluluk dediniz ya, o anlamda zaten.
Evet, sorumluluk, tribünün de sorumluluğu, Uğurcan'ın da sorumluluğu, benim de sorumluluğum, başkasının da sorumluluğu, hepimizin sorumluluğu.
Lütfen ikili diyaloğa girmeyelim.
Oyunu konuşursak daha iyi olur. Bu oyunu artık senelerdir konuşamıyoruz. O zaman üsluplar çok çatışıyor. Bu olmuyor. Gelişemiyoruz. Tribünler niye boş? Zeminler niye bozuk? Takvim niye böyle? Bunları konuşmayacak mıyız? Biz bu tarafından konuşmamız lazım. Bu oyunu geliştirmeye, içinde olmaya ben devam edeceğim.